İlk düdük mücadele başlıyor. Immobile dokundu. Karşılaşmaya Beşiktaş başlıyor, iyi seyirler. Mükemmel bir destekle Beşiktaş taraftarı mücadele başlıyor. Van de Streek ceza sahasına doğru. Karşı karşıya bir anda gol şansı. Bir ayak içi ve gol! Top ağlarda. Top ağlarda Samudio. Maç Antalyaspor golle başlıyor sevgili futbol severler. Daha ilk dakika dolmadan Samudio'nun golü. Antalyaspor Beşiktaş karşısında bir sıfır önde Samudio. Birinci dakika. Antalyaspor maça golle başlıyor sevgili futbol severler. İşte bakın Samudio Mert'le karşı karşıya ve top ağlarda. Svensson sağ kanada Rashica'ya. Rashica yaptı ortayı. Silva! Dışarı yaptı. İçeriye baktı Emirhan. Yaptı ortasını. Veysel kafayla müdahalede bulundu. Rafa Silva. İki oyuncudan kurtardı Rashica. Güray hemen arkasında. Rashica içeriye yerden gönderdi. Immobile vuruyor ve gol! Immobile! on üçüncü dakika taraftarının önünde merhaba diyor. Immobile! Beşiktaş bir, Antalyaspor bir. Immobile topla buluştu anda vuruşunu yaptı. Direğin içine çarpan top ağlara gitti. Immobile! Beşiktaş'ın bu sezonki golcüsü Immobile. Top istedi Immobile. Mert Immobile'ye doğru gönderdi. Immobile kafayla indirdi. Semih hareketlendi. Semih topu aldı şimdi Veysel karşısında. Semih ceza sahasında kurtardı rakibinden. Semih karşı karşıya kale sahasına. Gol! yirmi üçüncü dakika Immobile. Beşiktaş iki, Antalyaspor bir. Yıldız oyuncusu taraftarının önünde gollerine devam ediyor. Golcü golü adeta bekliyor kale sahası içinde. Bu dokunuş top ağlarda. Asist Semih'ten, gol Immobile'den. Immobile. Rafa Silva. Immobile bekledi. Rafa Silva şimdi çizgiye. Svensson içeri baktı. Rashica top istedi. Svensson şimdi Rafa Silva'ya tek top. Rashica. Rashica vuruyor. Kaleci Kerem Bridge. yirmi dokuzuncu dakika.
Rafa Silva. Immobile. Gedson Fernandes içeriye baktı. Yaptı ortasını. Omar Colley kafayı vurdu, direkten döndü. Gol! Top ağlarda. Emirhan Topçu. Bekleyin dedi Mehmet Türkmen. Bir kez daha izliyoruz. Filelere giden ve gol değeri kazanmayan pozisyon ekranlarınızda. Emrecan Immobile pres yaptı. Musrati, Immobile tek dokunuş. Musrati'ye, savunmanın arkasına Silva hareketlendi. Silva kaleciden kurtardı. Silva çaprazda. Silva vuruyor. Savunmanın müdahalesi var. Semih top aldı. Kaleci kalede. Top Semih'te. Semih vuruyor, savunma. yüzde doksan dokuzu gol şansı. Beşiktaş üçüncü gole yaklaşıyor. Güray ve Erdoğan topun başındalar yine. Erdoğan dokundu. Güray içeri doğru gönderdi. Veysel indirdi ceza sahasına. Gol pozisyonu karşı karşıya bir vuruş. Mert kurtardı. Yine topu istedi Talisson Silva. Sağ kanat Erdoğan. Emirhan karşısında Erdoğan. Yapıyor ortasını arka tarafa. Samudio ve gol! Samudio! elli birinci dakika Samudio. Beşiktaş Park'ta Antalyaspor beraberliği yakalıyor. Samudio. Beşiktaş iki, Antalyaspor iki. İşte orta kale sahasına Samudio. Mükemmel bir orta. Svensson'un arkasında Samudio böyle bekliyor ve topu alana gönderiyor. El Musrati. Rashica, Rashica topu aldı, rakibinden kurtardı. Rafa Silva'yı bıraktı. Rafa Silva ceza sahasında karşı karşıya. Rafa Silva ve gol! Rafa Silva! elli altıncı dakika, tam bir fırtına. Rafa Silva! Savunmanın arkasına atılan top. Onu yakalamak mümkün değil. Fırtına gibi gitti Rafa Silva. Beşiktaş'ın yeni fırtınası Rafa Silva.
Svensson'un pası Rafa Silva'ya. Yine top aldı gidiyor Rafa Silva. Yine kurtardı rakibinden Rafa Silva. Rafa Silva yerde. Kartıyla geldi. Mehmet Türkmen sarı kart çıktı. Bakın işte Güray'ın sarı kart gördüğü pozisyon. İzliyor şu anda Mehmet Türkmen. Pozisyon ekranlarınızda. Birçok kez izledi Mehmet Türkmen. Oyun alanına geldi. VAR'da izledim dedi. Kartı iptal edecek ve kırmızı kart gösterecek. Sarı kart iptal dedi. Ve Güray Vural kırmızı kart görüyor. Mücadelede altmış üçüncü dakika sevgili futbol severler. Antalyaspor on kişi. Rafa Silva yapıyor ortayı içeriye, ceza sahasına, kale sahasına gol! Bayrak kalktı. Ceyhun sesi güzel bayrağını kaldırdı. Emirhan tribünlere gitti ama Ceyhun sesi güzel bayrağını kaldırdı. Van merkezinden gelen görüntü ekranlarınızda. Gedson Fernandes. Fernandes'den Immobile'ye. Tekrar Fernandes'e bıraktı Svensson. Tek top Fernandes. Fernandes dışarıya attı. Mükemmel paslaştı orada. Beşiktaş'ta oyuncular. Rashica sağ kanatta top istedi. Svensson, Svensson'un pası. Mustafa topla buluştu. Çaprazda karşı karşıya. Mustafa vuruyor yandan dışarıya. seksen sekizinci dakika Mustafa Hekimoğlu. Beşiktaş taraftarı ve Türk futbolu çok şey bekliyor ondan. Mustafa dışarıya attı. Svensson. Şerendor. Savunmanın arkasına doğru bir pas. Ceza sahasına doğru Muçi hareketlendi. Muçi karşı karşıya. Muçi vuruyor ve gol! Beşiktaş'ta Muçi maçı bitiriyor. doksan artı beş. Muçi'nin golü. Beşiktaş dört, Antalyaspor iki. seksen sekizinci dakikada oyuna girmişti. doksan artı beşte skoru dört ikiye getiren golü atıyor Muçi. Son düdük geldi Mehmet Türkmen. Santra'yı yaptırmadı, maç bitti. Beşiktaş Park Tüpraş Stadında Beşiktaş dört, Antalyaspor iki maçın sonucu.